Daha iyi misin abiciğim?
Çok kötüyüm. Nasıl iyi olayım ki?
Derya'cığım tamam bak, toparla kendini. Selçuk'la Figen sana yeni kıyafet getirecek. Ondan sonra da eve bırakacaklar seni, tamam mı? Derya.
Derya.
İçeride.
Ay yazık ya, nelere şahit oldu kız. Derya, iyi misin? Sana temiz kıyafet getirdim, al giyin.
Al bakalım bunu da. Ben dışarıda bekliyorum.
Selçuk da arabayı park ediyordu, gelir şimdi.
Biliyordun değil mi? Kartal'la Derya'yı.
Ben en iyisi arabada bekleyeyim, siz söylersiniz Derya'ya.
Derya. Abicim. Bana bak bakayım. Bak bakayım bana. Ha. Unutmaya çalış bu olanları. Tamam mı? Unutacaksın.
Unutmak mı?
Bak Kartal'la aranızda her ne yaşandıysa ben kimseye söylemeyeceğim. Ne ablana ne de babana, kimse bilmeyecek. Benim babam bile bilmemesi gerekiyor. İnan ikiniz için de hiç hoş olmaz. Bir çocuğun var. Hayatını düzene sokmaya çalışıyorsun. Ben seni bu saçmalıklardan olabildiğince uzak tutmaya çalışacağım, tamam mı? Bu meseleyi aramızda çözeceğiz. Anlaştık mı abicim?
Neyi çözüyoruz ya? Neden koruyorsun sen beni?
Görüşmeyeceksin Kartal'la. Lütfen Derya. Bak biz bunu konuştuk, tamam mı? Lütfen. Bitti.
Bitmedi, bitmeyecek. Kimin ne düşündüğü de benim umurumda değil. Ben Kartal'ı seviyorum. Ona aşığım.
Ya başlayacağım ama senin aşkına ya. Aa, başka adam mı kalmadı aşık olacak Derya? Bilerek mi seçiyorsun hayatımı alt üst eden adamları? Tamam. Ya tamam tamam ağlama ağlama. Tamam Derya. Bak benim sana dediğim gibi ben hiçbir şekilde gidip bir başkasına söylemeyeceğim bu meseleyi, tamam mı? Aramızda kalacak. Bunun için endişelenme. Şimdi evine git, biraz toparla kendini. Hadi abiciğim.
Somer abi, çıkaracaksın değil mi onu?
Bilmiyorum Derya, şu anda sorma bana bunu.
Bak ne olur, ne olur yapma bunu, tamam mı? Adnan kötü bir adam olabilir. Ama Kartal'ı o büyütmüş. Kartal ona baba demiş. Onun için büyük bir kayıp. Ne olur, ne olur sen de daha fazla canını yakma Kartal'ı.
Derya lütfen git. Şu anda bilmiyorum ne olacağını, tamam mı? Git.
Nasıl? Nasıl yapabildi bunu kendine?
Öyle bir adamdan zaten aksini bekleyemezdin. Köşeye sıkışmıştı. Ömrünün geri kalanını hapishanede geçirmek yerine ölmeyi tercih etti.
Benim yüzümden oldu.
Senin bir suçun yok Kartal. Öyle ya da böyle bir şekilde cezasını çekecekti. Fakat
Umarım cenazesini defnedebilir.
başın sağ olsun.
Sağ ol. Somer, biz seninle bir anlaşma yapmıştık. Şu an onun suç ortağı olarak burada tutuluyorum. Derya yüzünden mi fikrini değiştirdin? Somer, bana bak. Benden kurtulmak için mi fırsat kolluyordun? Somer cevap ver!
Efendim baba.
Selçuk'la konuştum demin Somer, neler oluyor orada?
Anlatmıştır Selçuk olanları. Adnan suçunu itiraf ettikten sonra kendi kafasına sıktı. Bizim hain finans müdürümüz de yaptıklarını itiraf etti.
Peki Kartal?
O hala nezarette.
İçeride kalacak değil mi Somer? Hı? Polislere onun da suç ortağı olduğunu söyledin değil mi?
Arayacağım seni baba, kapatmam lazım şimdi.
Somer. Ne olursa olsun onu dışarı çıkartmayacaksın. Masum olması falan hiç umurumda değil, tamam mı? Kendin için, benim için, annen için o kartalı o deliğe tıkacaksın. Bak, babalık hakkım için istiyorum bunu. Yoksa yemin ederim dediğimi yaparım Somer.
Somer Bey buyurun, ifadenizi alalım, bitsin bu iş.
Rüçhan, Adnan intihar etmiş.
Ne? Nasıl?
Yakalanmış. Hapse girmemek için de emniyette canına kıymış.
Aptal. Bundan başka ne beklenirdi ki zaten? Bitmeyen hırsları yüzünden kendi başını yedi. Kartal? Kartal'ın haberi var mı peki?
Nezarette. Hakkında verilecek kararı bekliyor.
Anlamadım. Onun bir suçu yok ki.
Rüçhan şimdiye kadar o da suç ortağı değil miydi? Polis hepsini toplamış işte. O hain finans müdürü de yakalanmış, adalet yerini bulmuş.
Somer, Somer nerede ben? Onu arayayım, beni götürsün, bu yanlışı düzelteyim.
Rüçhan, Somer'i arama, o da emniyette ifade veriyor şu an. Kartal için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Ne diyorsun Özer sen? Ya Kartal seni hapisten kurtarmak için kendi canını tehlikeye attı. Bizim için çok şey yaptı. Ben onu orada öyle yüzüstü bırakamam.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidiyorum Özer. Kartal masum, onu da oradan çıkartacağım.
Rüçhan, eğer gidersen beni kaybedersin.
Rüçhan Hanım bunu için sonra tekrar tansiyonunuzu ölçeriz.
Sağ ol. Bir taraftan Somer, bir taraftan babası. Acımı sınıyorlar artık. Kimseye derdimi anlatamıyorum. Ben böyle gözlerinin önünde kapkara bir perde var. Duymamak, görmemek için çaba sarf ediyorlar sanki.
Rüçhan Hanım, her ne olursa olsun Somer en doğru olanı yapacaktır, ben eminim.
Nedir doğru? Hangisi doğru?
Şu koşullarda doğru olan ne bilmiyorum ama Somer ne kadar öfkelenirse öfkelensin, vicdanından, dürüstlüğünden vazgeçmeyecektir. Ben onun adaletine güveniyorum.
Hayat ne acı. Hep seçimler yapmak zorunda bırakıyor insanı. Bak, ben kocamla oğlum arasına bir yere sıkışıp kaldım. Somer de babasıyla kardeşi arasına. Kartal masum, onu da oradan çıkartacağım.
Rüçhan, eğer gidersen beni kaybedersin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.